Beykoz'un en güzel mahallelerinden biri olan Göksu Mahallesi'ndeyiz. Meşhur Göksu Nehri, mesire alanları, Anadolu Hisarı Kalesi, Küçüksu Kasrı burada bulunuyor. İstanbul'un nadide mahallelerinden biridir. Doğasıyla, havasıyla ve gezilecek mekanlarıyla tarih kokan Göksu. bin dokuz yüz altmış altı yılında yapılan ve elli dört yıldır dimdik ayakta duran Göksu Nişangah Camii'ndeyiz. Tek minareli, tek şerefeli ve tek büyük bir kubbeden oluşuyor cami. İçi çeşmi bülbül desenli taşlarla döşenmiştir. Osmanlı mimarisinden esinlenerek yapılan caminin mihrabı, kürsüsü ve minberi de aynı şekilde çini taşlarla kaplanmış. Alt katta bulunan pencerelerde buzlu cam, üst kattaki pencerelerde ise renkli camlar kullanılmıştır. Pencere kenarları motiflerle süslenmiştir. İç kubbenin tam ortasına oturtulmuş büyük bir avize dışında küçük aydınlatmalar da yer alıyor.
Camiye ait bir kütüphane, bir lojman ve hanımlara özel bir de Kur'an kursu vardır. Cami adını hemen altta bulunan Nişangah Caddesi'nden almıştır. Beykoz Göksu Deresi ve çevresi İstanbul'un dört bir yanından gelen ziyaretçileri ağırlamaktadır. Siz de bir hafta sonu ailenizle birlikte buraya gelerek hem kıyıda bulunan balıkçılardan taze balık yiyin hem de Göksu Nişangah Camii'nde huzurla ibadetinizi yapın.